Sonra sırayla hepinizi keseriz.
Yılmaz.
Vehbi abi beni kesme, çoluğum çocuğum var.
Vehbi buradan aşağı atlayabilir mi, atlayamaz mı?
Bakayım. Şuraya vur bakayım bir, bir tane.
Teksas katliamı.
Bir tane vur bakayım.
Teksas katliamı.
Sapık John Coffey.
Bak buradan ayıracağım bunu ha.
Hadi ayır bakalım bir görelim.
Açıl. Açıl oradan.
Amına koyayım sakın başımızı yaracak burada dur.
Açıl diyorum sana.
Sapık John Coffey ya.
Bir daha ayır, bir daha böl ikiye.
Ee, ne oldu?
Bir daha böl.
Yarram benim belim ağrımasa bunu ağacı keserim. Ben tersten
Sakin. Ters vuruyor. Dur.
Bence, bence kesemezsin.
Kafayı koysan buraya kafayı da keserim.
Kesemezsin bence.
Kafayı koyuyor.
E, ayıracağım dedim, ayırmadım ama şimdi.
Ayırdın abi.
Hadi, bir daha ayır bakalım.
Ha, ay, şimdi ayırmıyorum.
Erkek sen ayır hadi.
Al ayırmıyorum. Keyfim kayası mısın sen?
Te Teksas katliamı. Kanlı adam.
Odunu kıran adam amına.
Kanlı Kızılkaya.
Vallahi.
Sak.
Yılmaz abi çekil, gözün çıkacak şimdi, çekil oradan.
Yürü, dur lan. Kanlı adam.
Adam bizi sikmesin şimdi içeride.
Yok ya.
Yap desen ya.
İnşallah.
Serhat'a bak, Serhat nereden kaçıyor?
Akıllıdır Serhat ya. İnşallah çüküne vurur. Şey, yukarıyı tanı, tavanı tanı.
Deli adam.
Dün cumartesiydi, o iş göremedi.
Hadi devam et.
Muhammed'i de keseceğim.
Deli adam.
Benim kelle gibi düşün orayı. Hadi.
Amına koyayım bu niye kırılmıyor ya?
Bana vururmuş gibi hadi.
Değişik bir ağaç bu ha.
Bel iyileşti.
Beni çağıramıyordu ki.
Yarak iyileşti.
Bak şimdi Serhat.
Kanlı adam.
En son keyfini.
Evet. Deli adam burada.
Kaniviçi.
Kıramadık odunu.
Orada.
Bunu parçaladım mı?
Allah yaptım bu yaptım.
Buraya attı, sobaya atsın dayı.
Kanlı adam.
Kes onu da. Vur diyorum sana.
Yemedi. Yemedi.
Bak beli ağrıyor. Serhat ağzını gözünü senin ya.
Bak iki kere vursun kırar o. İki kere de kırar.
Deli adam.
üç, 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 bir.
Bak iki kere de bak. Konsantre olsun yeter. İki.
Gökhan abi
Bunu sikeyim ne
Tamam,
kaybetti.
oldu?
yaralandı tamam. Bir daha.
Yarılmaz o, yarılmaz.
Olmuyor lan enişte, bu ne biçim bir odunmuş ya?
Yaralı ya ne yer aşkım.
otuz kere de vursa bir şey olmaz.
Bunun adı Vehbi ya nasıl?
Bir.
Bunu otuz kere kırk kere vurması lazım abi.
Olur da ağaç nokta lan bunu yapıverecek.
Dudak oğlum oğlum dudaklıdan gördüm.
Tamam, iyi yerden gidiyorum, iyi yerden, tamam. Buldum kanalı.
Deli adam.
Adam vurunca zaten öbürleri gibi duruyor herhalde bayağı.
Bence Vehbi bunu kırar.
Böyle, böyle yapmamız lazım, ben yapamam.
Ben bunu yapacak orada bile yok.
Zaten senin belin ağrıyor abi.
Bence Vehbi bunu kırar.
Bak amına koyayım trafik görse malıyla birlikte bağlı.
Deli adam.
Devam et.
Allah şunu vuruyor yere.
Vehbi.
Elleme.
Yaparsın baba. Hadi baba.
Nasıl yapacak ama onu? Betona vurur gibi gidiyor.
Hadi baba.
Baksana.
Lan yapar.
Kanlı adam.
Vehbi Bey'i çek, Vehbi Bey'i çek.
Hadi.
Yaparsın baba. Çevir bir de tersinden vur.
Dur dur. Dur lan bir dakika. Bu odun ters hakikaten ters. Bu koy lan şöyle. Niye vurmuyor bu?
Ha şimdi oldu bak. Kaba yeri orada bak.
Ha, hadi.
Deli adam.
Hadi Vehbi.
Kanlı Nigar.
Çay parası yerine odun kesiyor.
Vallahi. Can, can parası.
Devam, devam, devam.
Bir de can.
Devam Menderes Özer.
Olmaz ki o.
Allah.
Allah dayı geldi.
Olmaz ki ama betona vurur gibi vuruyor zaten. Olacak ki o.
Dayı kırılmadı bu ya.
E, ayağına sert o.
Olmaz ki.
Nasıl?
Ama bunu kırdım bak.
Sen nasıl dayı? Erol amca. Vehbi kesemez mi onu şimdi?
Keserim de uğraşırım dedim.
Keser de.
Makineyle falan keser değil mi?
Na- Nasıl ya? Nasıl keserdi?
Ben uğraşacağım.
Hadi lan be, hadi lan be.
Kaç oğlum dayı bak.
Hadi
Gözüm
Makineyle keser.
Vehbi.
başım kar olmaz. Bunu indireceğim aşağı.
Dayı ayağına.
Benim sakal olmasa var ya.
Benim sakal olmasa var ya.
Benim ağrıyor.
Yanlış yere vuruyor abi.
Deli adam.
Ağrımıyor bir.
Yavaş şeye, tavana dikkat et.
Tavana bakıyor, bakıyor, ölçüyor, ayarlıyor.
Böyle yapamam ki dayı.
Sa- sağlam elini görürsün sonra.
Beli ağrıyor.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Daha oraya götür, oraya.
Vehbi, şuna getir.
Açığa götür, açığa.
Baba baba.
Metin, Metin al gel kardeşim.
Kesmiyorum amına koyayım odunu.
Al, al gel, al
Dur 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 açığa
Kes.
gel.
Al,
gidiyoruz açığa.
Metin.
al, al git kes.
Al gel, al gel, al
Hadi gel.
Ben bunu
gel.
Evet.
kesiverdim bak dayı buradan.
Metin getir.
Evet, deli adam. Deli adam.
Vehbi, bak burada iki lira.
Deli adam geliyor.
Elim acıdı ya.
Kanlı katil.
Vallahi elim acıdı.
Deli adam.
Ha bunları kırarım bak.
Bence kıramazsın.
Gel gel. Gel ayarladım.
Deli adam. Deli
Git vur,
Getir Muhammed, getir
Metin.
vur, vur bakayım Metin.
baltayı abi.
Olmaz vallahi dolarlı koparır.
Metin vur bakayım lan.
Deli Metin.
Budak lan o.
Kanlı katil.
Kes.
Kanlı katil.
Başkan ver Vehbi'nin eline.
Bak.
Bana, bana verme, enişteye ver.
Bak bak ben böyle yaparım bak.